Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Faruk. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da nasıl e, buzdolabı yapılır onu göstereceğim. Şimdi bunu ilk olarak evimizin duvarı farz ediyoruz. Burayı buzdolabına benzetecek yani demir bloğu var sadece. Şimdi demir bloğu, demir kapı, tahta da olabilir. Şu şekil koyun. Ha, şimdi şöyle yapın. Şuradan böyle, ha, tamam, böyle bir tane koyun. Şimdi şunun üstüne redstone koyun. Şuraya bir dispenser, bir saniye. Dispenser'ın buzdolabının kapısına doğru bakması önemli. Dispenser şu ağzı yuvarlak olan. Bak yukarı baktı bu. İşte bu şekilde bakması lazım da bunu arkaya koymamız lazım. Oldu galiba. Evet oldu. Ha, şimdi bir tane de şunun üstüne koyun. Eğilerek koyabilirsiniz. Şimdi geri kapatın böyle. Rengi şimdilik önemli değil benim için. Bir tane butonunuzu koyun şuraya. Taş ya da tahta fark etmez. Şimdi arka taraftan böyle içine yemek koyalım. Örnek bu, bu. Şimdi geldiniz, bastınız, yemeği fırlattı gördüğünüz gibi. Bir daha bastınız, kapısı açıldı, yine yemeği fırlattı. İşte bu şekilde çalışıyor yani şey. Videolarımın devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.